Şu an Kırşehir'de bulunan Büyük Kındam Mezarlığı'ndayız. 18 Mart Çanakkale Zaferi'ne çok kısa bir süre kaldı. Biz de burada yatan kahramanlarımızı ziyaret etmek için arkadaşlarla beraber ECDADA yürüyüş etkinliği düzenledik. Kırşehir'den başlayarak Kındam Mezarlığı'na kadar yürüdük. Sağ olsun burada kahraman bir gazimiz yatmakta. Onun torunu burada. Tahsin abi. O da geldi bizle. Dedesini konuşacağız. Mehmet Ali Balta amcamızın gerek Kurtuluş Savaşı'nda gerekse Çanakkale Muharebesi'nde göstermiş olduğu o civan mertliği, kahramanlığı, o yazmış olduğu destanı konuşacağız. Peki Çanakkale Savaşı'nı anlatıyor muydu?
Çanakkale Savaşı fazla anlatmadı. Orada şimdi savaştan anlattı da orada oraya fazla şey yapmadı.
Mitralyöz eriymiş herhalde.
Evet.
Makinalı tüfek kullanıyor.
Çavuşuydu. Piyade çavuşuydu.
Piyade çavuşu makinalı tüfek olarak makinalı tüfek görevini ifade ediyor orada.
Evet.
Ve Çanakkale'nin o mahşerini, o çatışmaları, o Anzaklarla mücadelesini, İngilizlerle mücadelesini anlatıyordu.
Anlatıyordu orada işte bayağı orada süngü şeye gitmişler.
Neler yaşamış?
Orada yaralanıyor. Sırttan Anzak süngülüyor.
Anzaklar süngülüyor, sırtından yaralanıyor.
Evet, sırttan. Evet, yaralanıyor.
Daha sonra yanlış hatırlamıyorsam Çanakkale Muharebesi bittikten sonra Batı cephesinde tekrar devam ediyor.
Bu sefer tabii.
Eskişehir, Dumlupınar değil mi?
Evet, Dumlupınar'a katılıyor.
Kurtuluş Savaşı'nda görev alıyor.
Evet, orada piyade çavuş. Tekrar iki katır, 5 de asker varmıştı. Makineli tüfek çavuşu.
Makinalı tüfek çavuşu olarak görevi ifade ediyor.
Evet.
Peki yine Eskişehir'de, İnönü Muharebesi'nde, Kurtuluş Savaşı'nın farklı cephelerinde
Orayı fazla girmedi. Oralar, o öyle geçti oralar. Oralar yani direkt İzmir'e girdiğini söylüyor ama.
İzmir'e giren herhalde Süvari Birliği'nde de görev alıyor değil mi?
He. Suvari, evet, Suvari birliği zaten.
Yanlış hatırlamıyorsam daha önceki konuşmalarımızda orada Süvari Birliği olarak İzmir'e ilk giren birliklerden bir tanesinde de Mehmet Ali amca bulunuyor.
Evet, evet doğru.
Değil mi?
Evet.
Ne anlatıyor İzmir'e giriş anını, Yunanlar nasıl kovaladıklarını?
Zaten Yunan hep denize atlamışlar. Boğulmuşlar hepsi.
Korkudan
Tabii hep kaçmış ama İzmir'i yakmışlar. He, evet.
İzmir'i yakıyorlar.
Orada bir vuruluyor işte. Sonra da memlekete geliyor işte. Anıtkabir'e geliyor Ankara'ya.
Peki bir de şey anlatmış. Meclis binasının açılışı sırasında Kara Fatma'yı görmüş değil mi?
Ha, evet, karartma silah atıyor işte.
Kara Fatma silah atıyor meclis binasının önünde.
Evet, atıyor üstüne. Tabii Ankara'da.
Peki Mehmet amca da herhalde sıkıyor. Neyi kutluyorlar meclis binasının önünde?
İşte savaşı,
İzmir'in,
ülkenin kurtulduğunu.
ülkenin kurtuluşunu orada heyecanla, aşkla, şevkle, muhabbetle birbirlerine sarılıyorlar.
He, he. Evet. Evet, doğru.
Ve Kara Fatma da orada.
Evet.
Peki Atatürk'ü görüyor mu?
Tabii görüyor.
Nerede görüyor?
O büyük taarruza görüyor.
Büyük taarruzda.
Evet, omzuna vuruyor.
Omzuna vuruyor Mehmet amcanın.
Evet.
Böyle çok önemli bir anekdotta İsmet İnönü'yü görüyor.
Evet. İsmet İnönü. Evet, doğru.
Hepsiyle burada bizatihi görüşüyor Mehmet Ali amca.
Tabii tabii. Evet, evet, evet.
Yani öyle anlaşılıyor ki Mehmet Ali amca çok önemli görevler yerine getiriyor.
Tabii tabii tabii. Tam 13 sene savaş yapmış.
13 sene kalıyor cephede.
Evet. Evet. Bayağı çok bir şey yani.
O zaman Kurtuluş Savaşı'nın bitimine kadar faal olarak, asker olarak görev alıyor.
Çok çile çekmiş yani. Evet. Bittikten sonra buraya geliyor. Kırşehir'e geliyor. He. Avusturya He.
Kırşehir'e getiriyor. Peki siz 12-13 yaşlarındaydınız herhalde, ortaokul yaşlarında.
Evet. Evet.
Peki yanında Kurtuluş Savaşı'nı, Çanakkale'de falan kalan hatıralar var mıydı?
Hiçbir şey yok.
Bir kılıçtan bahsetmiştin.
O da onu da çaldırar.
Kılıç gitti.
Gitti.
Kılıç gitti. Kılıcı vardı.
He.
Peki İstiklal Madalyası vardı.
O duruyor. Benim üvey abim var. Onda duruyor.
Onu diyorum. Bir de kurşundan bahsettin abi.
O böğründe. İyi hakimde saplı.
Nerede?
Şuraya.
Kemiğinde.
He, orada saplı.
Orada saplı. Peki çıkartmayı düşünmediler mi?
İstemedi. Çünkü çıkartacaktı da ahirette benim şeyim olsun dedi. Şahidim olsun.
Şahidim olsun diye, evet.
He.
Ahirette şahidim olsun diye kahraman dedemiz Çanakkale'de emperyalistlerin dört koldan saldırdığı, ülke topraklarına girmek için canhıraş çarpışan bu kahraman, onlara engel olan bu kahramanımız vücudunda mermiyle ahirete intihal etti ve Rabbinin huzuruna bu şekilde çıkmış oldu.
Bu kadar hocam. Hı. Evet. Bu kadar. He. Evet, evet. Evet, doğru. Doğru.
Bir de şunu duydum. Petlas'ın bu civarda falan toprak verildiğini, kabul etmediğini.
Almadı, almadı.
Evet, evet, bu da çok önemli.
Almadı.
Toprak veriliyor, torun da anlatıyor, bizi teyit ediyor.
Almadı. İstemedi, istemedi.
Toprağı reddediyor, kabul etmiyor.
Hı.
Hatta şunu söyledi değil mi? Ben bu savaşı toprak için, bir dünyalık için, bir menfaat için yapmadım diyor.
Evet, kabul etmedi. Etmedi.
Bu şekilde yattığı yer nur olsun.
Etmedi, etmedi. Amin.
İnşallah cennet bahçeli olur. Burada aynı zamanda Necip amcayı da Gülbahar amcayı da burada rahmetle anıyoruz.
Amin.
Aziz ruhları şad olsun. Yolunuz düşerse bu kahraman dedemizin mezarını Büyük Kındam mezarlığında ziyaret edebilirsiniz.